2023 her ne kadar oyunlarla dolu bir yıl olacak olsa da maalesef ülkemiz adına acı haberlerle de doldu. Ardı arkası kesilmeyen depremler bizi ve ülkemizin her vatandaşını derinden yaraladı. Depremde yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı diler ve geçmiş olsun dileklerimizi eTail.com.tr olarak iletiriz. Bugün eTail.com.tr'de 2023 yılının başlarında en çok satan ve en çok oynanan 12 oyuna göz atacağız. Uygun fiyat ve güvenli alışveriş garantisiyle bu oyunları Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Satın alma ve inceleme linkleri açıklama kısmında. Bilgisayar oyuncularının deli gibi beklediği Last of Us Part 1 Mart'ın 28'inde çıkacak ve şimdiden sitemizin en çok satılan koltuğuna oturmuş durumda. Dizinin verdiği etkiyle oyuna duyulan ilginin büyümesi buna fazlasıyla yardımcı oldu. Kıyamet sonrası bir dünyada geçen Last of Us'ta bir mantar türünün neden olduğu hastalığın yaygınlaşmasıyla bozulan bir dünyayı görüyoruz. 200'den fazla ödül alan Last of Us Part 1'de ana kahramanımız yorgun bir savaşçı olan Joel. Neden yorulduğunu oyunun en başında fazlasıyla deneyimleyeceksiniz ve yoldaşı da güvenliğini sağlamak zorunda olduğu 14 yaşındaki kız çocuğu Ellie. Yayınlandıktan sonra fiyat artışı riski olacağı için şimdiden satın almayı unutmayın. Returnal, aksiyon ve roguelike sevdalılarının vazgeçilmezi olmaya aday, sürekli ilerleyen ve değişen bir dünyada yaşanan aksiyonu konu alıyor. Ana karakterimiz Selen zorunlu olarak iniş yaptığı bir gezegenin antik medeniyetini çözmeye ve oradan kurtulmaya çalışıyor. İlerledikçe sürekli değişen gezegen topraklarında yeteneklerimizin ve ekipmanlarımızın da değişmesi kaçınılmaz. PC için geniş ekrandan tutun, yüksek kaliteli grafiklere kadar elden geçirilmiş bir deneyim için eTail.com.tr'yi ziyaret etmeyi unutmayın. Aksiyondan ve AAA kaliteden biraz uzaklaşıp daha sakin bir oyun deneyimi yaşayalım. Üçüncü oyunumuz Definitely Not Fried Chicken çok farklı bir türde işletme yönetim simülasyonu. Oyunda aslında paravan şirketler yönetiyoruz. Çünkü ana amacımız uyuşturucu satmak. Evet, kulağa kötü geldiğinin farkındayım ama unutmayın bu sadece bir oyun ve eninde sonunda oyun dünyasında bile yaptıklarınız kötü sonuçlar doğuruyor. Lütfen oyunları yargılamak yerine bunun sadece bir oyun olduğunu kavrayabilecek çocuklar yetiştirin. Sosyal mesajımı da verdiğime göre oyuna dönebiliriz. Paravan şirket nedir? Ön planda görülen farklı bir işletmenin arkasında her zaman çok daha ayrı işler yürüten farklı bir şirket vardır. Siz de bu oyunda her iki satışta kontrol edip yeni ürünler ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz. Kesinlikle zaman geçirmek için birebir bir yapım. Spider-Man Miles Morales ile yüksek bütçeli oyunlara göz atalım tekrardan. Çünkü bu oyunda eTail.com.tr üzerinden uygun fiyata satın alabileceğiniz bir yapım. Genç Miles olarak oynamak isterseniz bu yeni seride Remastered'dan sonra yaşanan olaylar konu alınıyor. Ustası Peter Parker'dan öğrendikleri artık çok daha önemli çünkü New York'ta güç dengeleri değişiyor ve kötüler kendi aralarında anlaşamıyor. Hem grafiksel hem de eğlence anlamında Spider-Man Miles Morales size çok güzel anlar yaşatacak.
Spider-Man Remastered'da konuşmamız gereken bir diğer oyun. Aslında ilk Remastered'dan bahsetsek iyiydi. Biraz sıralama karıştı. Bu oyunda da kostümün içinde 8 yılı deviren deneyimli bir Peter Parker görüyoruz. İkonik kötülerle girdiğimiz savaş oldukça çetin ceviz. PC için tasarlanmasıyla ekstra yeni özellikler ve yeni teknolojiler bence bu oyunda çok iyi durmuş. Bu arada Spider-Man Remastered ve Miles Morales arasındaki farklara değindiğimiz videoyu da izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına bıraktım. Uncharted'da PC'ye çıkalı üzerinden zaman geçti ama hala uygun fiyat ve güvenli alışveriş garantisiyle sattığımız için çok satılan oyunlarımız arasında. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu Bir Hırsızın Sonu ve Kayıp Miras oyunlarından oluşuyor. Bir Hırsızın Sonunda ana karakterimiz Nathan Drake ile sorunların ve tehlikenin içerisine atlarken Kayıp Miras'ta Chloe Frazer ile maceralara atılıyoruz. Sayısız ödül ve film tadında aksiyonu ile mutlaka denenmesi gereken bir yapım. 2018'de yapılan God of War'u tüm Türkiye'ye en uygun fiyat garantisiyle satacağız dedik ve PC'ye geldiği ilk günden itibaren de sözümüzü tutuyoruz. Hala God of War oynamadıysanız Ragnarok PC'ye gelmeden önce oynamalısınız. Uzun süredir eTail.com.tr'de en çok satanlar listemizde. 8. en çok satılan ürünümüz bir oyun değil. Efsane roguelite RPG Dead Cells'in Road the Sea Bundle'ı. Dead Cells oynamayan kaldı mı aramızda bilmiyorum ama bu paketi de alırsanız 8 yeni seviye ve 5 baş düşman, devamında ilgili düşmanlar geliyor. Yeni silahlar ve yeni kostümler de cabası. Detroit Become Human, Beyond Two Souls ve Heavy Rain üçlemesi de şu an sitemizdeki efsane indirimlerle çok uyguna geliyor. Bu indirimlerden dolayı da çok satanlar listemizin yeni misafirleri. Geçen gün yayınladığımız oyunlara özel video izlemek isterseniz açıklamalar kısmına link bıraktım. Aradığınız farklı dünyalar, zengin hikayeler ve yoğun seçim oyunları ise Quantic Dream firmasının bu 3 oyunu tam size göre. Son olarak da Ready or Not konuşmamız gereken en önemli oyunlardan. Son zamanlarda insanların en çok tercih ettiği gerçekçi oyunlar arasına adını yazdırdı. Profesyonel bir özel ekip olarak baskınlar yaptığınız, gireceğiniz bölgenin planlarına kadar incelediğiniz güzel bir FPS. Yine Ready or Not ile ilgili güzel ve bilgilendirici bir video hazırlamıştık. Açıklamalar kısmına bıraktım, mutlaka göz atın. Konuştuğumuz tüm oyunları uygun fiyat ve güvenli alışveriş garantisiyle satın alıp Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Daha fazlası için eTail.com.tr'nin geniş kütüphanesine göz atmayı ve indirimleri kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.